Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Mali Büro Amirliği ekipleri İstanbul ilinden Anadolu'nun çeşitli illerine Kocaeli üzerinden sahte para sevkiyatı olduğunu belirledi ve gerekli fiziki ve teknik takibe başladı. Polis ekipleri tüm delillere ulaştığında operasyon için düğmeye bastı. Kocaeli, İstanbul, Bursa, Kastamonu, Samsun, Adana, Hatay, Diyarbakır ve Mardin'de yapılan eş zamanlı operasyonlarda toplam 61 kişi gözaltına alındı. Yapılan operasyonlarda tamamı sahte 1.177.520 TL ve 79.100 Amerikan dolarının yanı sıra 1 adet bilgisayar, 2 adet yazıcı, 27 adet hologram, 1 adet kağıt kesme makinesi, 20 adet sahte mühür, 600 adet sahte pasaport kağıdı, 11 adet çek, 7 adet diploma, 2 adet sahte kimlik, 1 adet sahte ehliyet, 2 adet tapu senedi, 9 adet trafik tescil belgesi ele geçirildi. Gözaltına alınan 61 kişiden önceki gün adliyeye sevk edilen 15 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şahıslardan 19'unun ise Kocaeli Adliyesi'nde işlemleri devam ediyor.